Selamun aleyküm. Yeni bir metin2 tr Safir bölümüne hoş geldiniz. 22. bölümle karşınızdayım. Bu videoda da şamanı bayağı bir geliştireceğiz. Ayrıca bol bol farm yapıp paramızı kasacağız. Videoya geçmeden önce like'ınızı, yorumunuzu atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Artı 100 like bekliyorum. Ne kadar çok like atarsanız kanal o kadar çok önerilir. O kadar çok büyürüz. O kadar çok desteklemiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Şamanı en son 82 yapmıştık. Bir kutusunda doldurmuştuk. Tekrardan sürgüne atacağız. Biraz app takviyesi yaptım. Silah fişi bitmiş. Silah fişini alacağız. Bir de arkadaşlar pet alacağız. Peti bitmiş. Ondan sonra tekrardan sürgünü atacağız. Bu kasıla dursun. Bu kasılırken biz arka planda Sura'yla farm yapacağız. Şöyle bir tane pet alıyorum. Bu set bonus verdiği için bunu alacağım abi. Şöyle petimizi bir alalım. Bir tane de 15 günlük silah fişi alacağım. Silah fişimizi de bir alalım. Lanetli çan olarak. Bunu da bir alalım abi. Gayet güzel. Böyle kaç epimiz kaldı? 1963'te epimiz kaldı. Bu da dursun abi. İleride lazım olur. Şimdi balık etkinliği var. Biliyorsunuz en son Metin artı yapmıştık. Karbon olta yapmıştık. Balık etkinliğine katılacağız. Yine bol bol yapı tutacağız bu bölümde. Ayrıca koruma da kasacağız. Güzel şekilde paramızı kasmaya devam edeceğiz. Şöyle bir indirelim her şeyimizi. Şuradan silah fişimizi, şuradan petimizi alalım. Pet 15 saldırı değeri, 15 saldırı hızı veriyor. Pek bir şey vermiyor ama set bonus için aldık abi. Bakalım ve aktif edince set bonustan bir şey değişecek mi? Bakalım abi. 75 x'e çıktı. Gayet güzel. 25x 25x'tir. Buna da ben bir 20 şeytan getirip geliyorum. Böyle şamanı hazırladık abi. Şamanın her şeyi hazır. Tecrübe yüzüklerini falan aldım. Yapısı mapisi zaten hazır. Kor görevini aldım. URL XP'sini de aldım. Şamanı şimdi sürgüne götüreceğiz. Şaman sürgünde kasılırken dediğim gibi biz de yapı tutacağız. Ayrıca balık etkinliğine katılacağız. Hemen bir sürgüne gideyim. Odayı bulayım. Tekrardan kayda girerim. Şamanı buraya bıraktım arkadaşlar. Güzel güzel burada levelini kasacak. Bir 85'e 86'ya kadar 90'a kadar hatta burada kasar, sonra kırmızı slotlara çıkarırım. Bir yandan da ETP görevini falan yapıp yerden toplayabildiğim kadar leylaktır meylaktır yine toplayacağım mama falan. Bu da rahat rahat kendi kendine kasılsın abi. Arada kontrol ederim. Şimdi Sura'ya geçelim. Balık etkinliğine katılalım. Balık etkinliğinden elde ettiğimiz sandıkları belki açarım. En azından kahramanlık madalyası çıkarırsak buna bir günlük bile olsa daha fazla hasar atar ve daha rahat bir şekilde kasılır. Belki açarım yani. Belki satarız bilmiyorum ama açabilirim. Demirci memirci arttırma, efsun kötü ruh falan da işe yarar. Bunun skill'lerini okuyacağız çünkü. Bu şekilde bakalım. Yapbileri satarız ama. Bu burada böyle kasılsın bakalım. X güzel geliyor. Böyle devam etsin. Sura'ya geçelim hemen. Şöyle ekranın Sura'da olması lazım şu anda. Sura'ya geçtik abi. Zaten karbon olta yapmıştık. Balıkçılık kılavuzu ve şeyde almıştık. Metin artı da almıştık. Şöyle bir katılalım bakalım balık etkinliğimize. En sonki videoda 4 tane yapı, 6 tane dudak tutmuştum.
Bak 10 tane de deniz kız anahtarı vardı. Bakalım bu sefer kaç tane tutacağız. Çöp balıkları atacağım zaten. Direkt sandık biriktireceğim. Bakalım. Biraz geç kalmışım etkinliğe. Etkinlik 12'de başlıyormuş. Ben 1'de başlıyor sanıyordum. Bayağı bir geç kaldım yani. Saat şu an 2. Etkinliğin başlayalı 2 saat olmuş. 2 saati kaldı. 4'te bitecek. Ama sıkıntı yok. 2 saat katılalım. Ne tutarsak. Karbon altı olduğumuz için zaten. Karbon oltamız falan olduğu için zaten her şeyi rahat rahat tutuyor. Böyle bir saat tutayım bakayım. Bir saatin sonunda kaç tane yapı olacak? Kaç tane altın sudak olacak? Ve kaç tane balık yapboz sandığı olacak? İşte toplu bir şekilde bir saatlik hasılatı size göstereceğim. Bir saat sonra görüşürüz abi. İnşallah bol bol hasılat elde ederiz tekrardan. Evet arkadaşlar, balık etkinliği bitti. Şöyle gördüğünüz gibi 800 tane balık yapboz sandığı tuttum. Onun dışında 2 tane deluxe var. 8 tane yapı oldu. 10 tane altın sudak oldu. 21 tane deniz kız anahtarı oldu. Onun dışında palamuttur. İşte kurbağa balığıdır. Izgara zarganıdır vesaire vesaire oldu. 4 tane yapımız vardı. 8 oldu. Sudakta 6 tane, 5 tane vardı galiba. 5-6 tane vardı. 10 tane oldu. Güzel, fena değil. Yapı biraz fazla kaçtı. Yani burası bir buçuk saatlik hasılat falan. Bütün hepsine katılmadım. Zaten geç gelmiştim. Şimdi bunları bir oynayacağız bakalım. Ondan sonra açıp açmamaya karar veririz. Büyük ihtimal şamana kahramanlık çıkarmak için açarım diye düşünüyorum. Bakarız bir fiyatlarına falan. Şimdi bunları bir oynayıp geliyorum. Kaç açım olduğunu size gösteririm. Şöyle arkadaşlar, oynayabildiğimi oynadım. Süre bitti. Şöyle burada bir tane büyük var. Onun dışında burada da bayağı bir sandık var. 284 tane kaldı elimde. Bunları oynayamadım. Süresi bitti. Salıyı çarşambaya bağlayan gece 12 saat balık etkinliği oluyor biliyorsunuz ki. Bunlar depoda kalsın. O etkinliğe de katılacağım zaten. Ondan sonra öyle yine biriktiririm. Ne güzel bir hasılat elde ettik. Yapayım tuttuk. Tabii şaman kasılırken ben tekrardan balık farmına devam edeceğim. Yine bayağı bir yapı sudak murak tutacağım. Balık gerçekten hoşuma gitti. Güzel bir farmmış. Güzel de getirisi var. Gayet güzel. Şimdi şurada kaç açım var? Burayı bir hesaplayayım. Ne kadar para yapıyor burası? Açımı 2,5 M şu anda. Ona göre ya satarız ya da açarız abi. Karar veririz. Burada 51 açım varmış. Tanesi yani açımı 2,5 M'den hesapladığımızda 127,5 M para yapıyor. Yani fena bir para değil ama eğer açıp açıp içinden çıkanlarla daha fazla kar edebiliriz aslında. Bunları açacağım. Açmayı düşünüyorum. Hatta açacağım ya. Açayım gitsin. 127,5 M'den bir şey olmaz. Açayım. Kahramanlık parası şamanda iş yapar. Daha seri kasılırız. Şamanı bir an önce 100 level'e kasmam lazım. Her geçen gün benim için zarar çünkü bir an önce farma başlamam gerekiyor. İçinden çıkan arttırma efsun kötü mötü demirci çıkarsa oradan parayı çıkarırız zaten çok rahat bir şekilde. Bunları şamana aktarayım. Şamanda açalım abi bunları. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şamana geçtim. Şu balık sandıklarını bir açalım. Kahramanlık çıkana kadar açacağım. Kahramanlık çıkınca bırakacağım abi. İnşallah çıkar. Kahramanlık bitince tekrardan açarız. Bu arada buradan kardeşime, kankama çok ama çok selam olsun. Yayındaysan selamlar yazmış. Kendisine dönüş yaptım ama oyunda değil de oyundan çıkmış. Kendisine çok selam olsun. Destekleri için teşekkürler. Videoyu izliyorsa selamlar.
Şimdi şöyle bir açalım bakalım. İnşallah kahramanlık çıkar. 127 M mi? 128 M mi ne yapıyor bu sandıklar? 51 açın bir sandık var. Zaten videoda söylemiştim. Geçenki partta. Şimdi bir açalım bakalım. Kötü ruh müzevi olur, arttırma olur, efsun olur. Her şey bizim işimize yarar. Ama en istediğim kahramanlık. Daha seri kasılmamız lazım. Şöyle sürgündeyim bu arada, aşağı indim. Çağrı 83 olmak üzere. Şöyle bakalım, kritik delici. Bunlar da işimize yarar. Ama benim istediğim kahramanlık madalyası. Hadi bakalım. Bir kahramanlık verirsen tecrübe, üste giden tecrübe yüzüğü de olur. Güzel arttırma da olur. Bunlar da işimize yarar abi. Üste giden tec bayağı iyi olur. Bol bol verebilirsin ve kahramanlık madalyası. Sen adamsın abi. Sen adamsın kardeşim. Gerçekten sen adamsın. Çok teşekkür ediyorum. 30 fiziksel hasarımızı ve 50 eksimizi aldık. Buradan ayrıca bayağı bir saldırı hızı falan da veriyor. Bayağı iyi oldu bu. Gerçekten çok işimize yarayacak. Diğerlerini açmayacağım. Stoklayacağım. Depoya atacağım. Abi kahramanlık bitince açarım. Çok güzel oldu. Çarı daha seri kasacağız. Hayırlı olsun. Şimdi kahramanlığı çıkardık abi. Potumuz falan zaten yeterince var. Biraz daha kırmızı pot alırım. Zaten şey hiç yemiyor. Neydi o? Mavi pot hiç yemiyor. Tecrübe yüzükleri burada. Yapbilerimiz, tutaklarımız burada. Bilgeliklerimizi aldık. Kahramanlık gerçekten çok güzel oldu. Hasarımız bayağı bir yükselecek. URL XP'mizi de alalım şuradan. Süresi bitmiş diye biliyorum. %50 de buradan alalım abi. Gayet güzel oldu şu anda. Seri seri kasılacağız. Şimdi bunu tekrardan sürgüne çıkaracağım. Hiç vakit kaybetmek istemiyorum. 24 saat boyunca full artı full kasılacak. Kırmızı slotlara götüreceğim. Eksi çokken, hasarı da çokken rahat keser artık kırmızı slotları. Direkt bunu yüze rushlamamız lazım. Ben de surayla balık tutmaya devam edeceğim. Bir yandan yap bir tutuyorum. Altın sudak falan tutuyorum. Onları da güzel paraya çevireceğiz abi. Sürgüne çıkarayım, hemen geliyorum. Bu arada kahramanlığın ne kadar hasar arttırdığını da bir bakalım. Kahramanlık kısmıyla ne vuruyoruz? Kahramanlık kısmı olmadan ne vuruyoruz? Onu da merak ettim. En son 5.5 5600 falan vuruyordum galiba. 5900 gördüm en fazla. Yani 5900 5900 yani 5980 gördüm en fazla minimum. Peki kahramanlık ne kadar etkileyecek bakalım. Bir de kahramanlığı takalım. 6600 gördüm buna. Bir de savaşçıya vurmak istiyorum. Bir tane savaşçı gel bana bir. Savaşçı 5900'dü. Kaç gördüm? 3.5. Böyle kritik gelirse bir 3.300 bir kritik gelmedi. Kritik lazım bana. Acil. Ama bayağı bir hasar arttı. Ona eminim yani. 5900'den bakalım neye çıkacak. Böyle 6900'e 7K'ya kadar çıktı hasar. Gördüğünüz gibi. Kahramanlık bayağı bir hasar arttırıyor gerçekten. Mükemmel bir şey bu kahramanlık. Çok seri bir şekilde kasılacağız. Gayet güzel oldu. Tabii kahramanlıkla bilgelik aynı anda takılmıyor. Öyle bir sıkıntı var. Keşke bu düzelse yani. Tek keşke takılsa daha seri kasarız ama yapacak bir şey yok. Tecrübe yüzüğü takacağız yanına.
Ben bir güzel bir oda bulayım. Ondan sonra tekrar kayda giderim. Süper kasacağız. Şöyle bir oda buldum. Burası boş şu anda. Her şeyimi bastım abi. Tec basılı. Onun dışında kahramanlık arası var. Kostüm set bonusu var. Site tec var. Üste giden tec var. Yap bir de bastım. Uriel XP de aldık. Şu anda 425 X bonusuyla kasılıyoruz. Gayet güzel bir X oranı var şu anda. Tabi Lollipop olsaydı daha çok set bonusu alırdık. Bu 500'e kadar çıkardı ama burası şu an iyi. Bir gün boyunca kahramanlık arası bitene kadar kasılacak. Yine çıkarmaya çalışacağım. Gerekirse çıkmazsa pazardan balık sandalı öyle çıkarırız. Paramız bol bol var zaten. Bu şekilde şaman burada kasılacak bakalım. Kaç level olacak, neler olacak gösteririm ben size durumları. Sura'ya geçelim. Sura'da yap tutalım. En son 8 tane yapı vardı. Bakalım size durumları göstereceğim. Kaç tane yapı oldu, ne oldu diye. Bu burada kasılsın. Arada da şamandan bilgi vereceğim. Bu arada şeyi de göstereyim. Yurtnori 95 set oldu. Bunları da oynayacağız bir ara. Yani bu video içinde oynamaya çalışacağım. Buradan da gelen altınları, gümüşleri değerlendireceğiz. Bayağı bir set birikti. Bir yandan da çiçek çocuklar birikiyor. Bunları da müze ve etkinlikleri vesaire değerlendireceğiz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. 84 levele kadar ulaştım. Hatta şimdi 85 level olacağım. Görevi de yaptım. Şöyle av görevini teslim edelim. 85 level olduk. Gayet güzel. Şimdi 85 görevi ne istiyor? Yeraltı yetisi istiyor. Güzel, bunu da yapalım hazır sürgün mağarasındayken. Bunu da aradan çıkaralım. %15 ekstra gelsin. %18'e kadar ulaşalım. Ondan sonra şöyle göstereyim. Yutnori'de 114 set oldu. 115 sete doğru gidiyor. Gayet güzel bir şekilde kasıyoruz. Hesabı adım adım geliştirmeye devam ediyoruz. İnşallah en kısa sürede 100 level yapacağız bu hesabı. Artık kahramanlık mağarası falan olduğu için büyük ihtimal ejder altını keser diye düşünüyorum. Oraya çıkaracağım. 5 saat 48 dakikası kaldı. Sıkıntı yok. Tekrardan biz çıkarırız buna. Hiç önemli değil. Bu görevi de yapalım abi. Ondan sonra Sura'ya vereceğim itemleri. Şu kuşağı, tılsım, mısımı. Kötü ruh olma etkinliği başlayacak. Kötü ruh olma etkinliğine katılalım bir büyülü ormanda. Orada biraz farmlayalım. Bol bol kötü ruh lazım biliyorsunuz. Skill'lerini geri atacağız. Büyülü zırhın dehşetini falan. O şekilde biraz etkinliğe katılalım, farmlayalım. Yerden de bir 23'e yakın para kasmış. Sürgünde de güzel para geliyor. Ne diyordu bize? Yeraltı yetisi öldür diyor. Yani şunlardan öldüreceğiz. Ben görevi tamamlayıp geleyim. Sonra tekrardan kayda giderim abi. Evet, av görevini yaptım. Şöyle bir teslim edelim abi. Buradan da %15 X geldi. Şu an XP'miz 20.62. Biraz işim var, dışarı çıkacağım. O zamana kadar bu burada kasıla dursun. Ondan sonra kötü ruh olma etkinliğine katılacağız. Güzel bir şekilde devam ediyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, Sura'ya geçtim. Kor görevini aldık mı? Onu bir kontrol edeyim. Aldım. Kor görevini almışım. Tamam, gayet iyi. Uriel görevini falan da alayım. Biraz 3-5 X kasar en azından statü gelir. Uriel XP'ni de alayım. Bütün itemleri aldım abi şamandan. Şu an eksiksiz bir şekilde sürelerini falan kontrol edeyim. Süreleri var abi. Silah fişi bitmek üzere sadece. Simyaların süresi vardı. Petlerin süresi var abi. Şunu unutmayın da uzatayım. Şurada protein lokma olması lazımdı. Tamam. Bunu da hallettik. Her şeyimiz okey. Pot mod yeter diye düşünüyorum. Bayağı bir pot var. Olmadı biraz daha alırım. Her şey tamam.
Bakayım abi. Onun dışında şimdi eksiklerimiz var. Onları bir alalım. İlk önce hasarımız yüksek olsun. Nazarı bir indireceğim. Benim 30 günlük daha nazarım vardı. Bunu bir indireyim. Artık nazar kalmadı. Çark işine gireceğiz. Hepi varken biraz ek takviyesi yaparım ben buna. Bir daha nazar çark geldi mi tekrardan stoklarız. Böyle yanıma bir tane de 3 saatlik eldiven aldım. Bunu da kullanırız. Arttırma etkinliği var. Ona katılacağız. Ayrıca kötü ruh etkinliği de başlayacak. Ona da katılacağız abi. Gecede müze etkinliği var. Yine ona da katılacağız. Dehşetle Blues'ı bir an önce PL'memiz ve GL'memiz lazım. Bu M6'da, bu da M2'de bunları halledeceğiz. Bir tane müzevim var şu anda. 7 tane kötü ruh kombam var. Ayrıca 15.000'e 16.000'e yakın markam var. Müzevi de alabiliriz. Ayrıca kötü ruh yine app'le de alırız. Biraz takviye yaparız app. Happy Horse takviyesi. Hem farm yapacağım. Ayrıca pelerin kasacağım. Pelerim de şurada bir 160 tane olması lazım. Aynen. Ayrıca tecrübe yüzüğü de çok pahalı. Şamana tecrübe yüzüğü de kasarız. Para vermeyelim ve Yutno'yu da kasarız abi. Tekleriz. Bu tılsımları stokluyorum biliyorsunuz ki. Şimdi bazı şeyleri bitmiş. Onları bir alalım. Neyi var burada? Üçüncü eli var. Deposu var. Kişisel premium dükkanı var. Tamam. Onlar var. Bazı şeyleri bitmiş. Onları bir alalım. Otomatik falan da alacağım. Gece çünkü bunu bırakıyorum otava. Yutnori kassın diye. Böyle bir 30 günlük bir otomatik av yapıştıralım abi. Buna bir ek takviyesi de yaparız. Genişleşmiş deposu var. Hırs eldiveni alalım bir 30 günlük. Üçüncü eli zaten vardı. Onun dışında strateji alalım. Böyle lazım oluyor abi, 30 günlük al. Onun dışında altın şans parası alalım 30 günlük. Bakayım başka herhangi bir şey var mı burada? Diğerleri var. Kılavuz mılavuz var zaten. Silah fişinin 3 günü var. Hep biraz kalsın, bir 15 günlük silah fişi ayarlarız. Mindal'in de 7 günü var. Yeter abi. Onun dışında başka zaten alınacak bir şey yok diye biliyorum. Bu app'te kalsın abi. Gayet güzel bir karakter atıp geleyim. Büyülü ormana girişim yapayım. Büyülü ormana farm yaparken görüşürüz. Şöyle arkadaşlar büyülü ormana girdim. Envanteri falan da temizledim gördüğünüz gibi. Bakalım şöyle 3 saatlik takacağım şimdi. Nerede abi benim 3 saatlik? Burada 3 saatliği takıyorum. 3 saat boyunca bakalım kaç tane arttırmalar kötü ruhlu bunları elde edeceğiz. Ayrıca kaç tane tecrübe yüzüğümüz olacak. Kaç tane pelerin olacak? 160 tane pelerin var şu an. Onu görmüş olacağız. 3 saat boyunca full metin farmlayacağım. Tabii biraz kalabalık olacak orman ama bakalım elimizden geldiğince farmımızı yapacağız. Bir yandan da Jotun görevi falan yapabilirim. Direkt Jotun'a falan da gideriz. O şekilde takılacağız bakalım. Biraz metin keseyim ben. Böyle düşerse arttırma kötü mötü kayda girerim çünkü bayağı bir metin kesen de var. Bir durum oldu mu tekrar kayda gireceğim. Şöyle ilk metni buldum. Şu an drop'um kaç abi benim? 350 düşürmem var. Bakalım nasıl düşüreceğiz. Hasarımız 17-18K yine. Gayet güzel bir hasarımız var. Full atakla takılıyorum. Rüzgarlı item takmadım. Zaten can bile gitmiyor. Şu an galiba arttırma etkinliği var. Müzevi birkaç saat sonra başlayacak.
Bakalım arttırma da bizim işimize yarar. İtem bitem yaparız abi. Düşerse güzel olur. Bir tane ruh taşı düştü. Ruh taşlarını toplayacağım. ETP görevini de bir yandan yapacağım abi. Şöyle bakalım, bir tane de metin burada var. Gördüğüm 120'lik metinleri falan da keseceğim. Onlardan dediğim gibi pelerin, tecrübe yüzüğü falan toplayacağız abi. Böyle bir tane daha keselim. Seri seri kesiyor. Kritik delici marka hiçbir şey basmıyorum. Marka ile 21-22K'yı görüyor hasar. Şu an yanlış bilmiyorsam arttırma var. Öyle gösteriyor. 105 levelde de almamız lazım drop. Bakalım kaçıncı metinde arttırma düşürebileceğiz. Şu an iki tane kestik. Düşmedi. İnşallah çok zorlamaz. Evet, kötü ruh kovma etkinliği başlamış. İlk kötü ruhu da düşürdük. Hayırlı ve uğurlu olsun. Gayet güzel. İnşallah bol bol düşürürüz. Hedefim bol bol kötü ruh, bol bol müzevi kasmak. İnşallah başarılı olabiliriz bakalım. Siftahı açtık. Gerisi gelir diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Şöyle devam edelim. Şurada bir tane orman metni var. Seri şekilde bunu da keseyim. Düşenleri gösteririm. Böyle bir tane dehşet BK düştü. Bir de sinsi unutkanlık düştü. BK'yı biz okuyalım. Yandı maalesef. Sağlık olsun. Bir tane tecrübe yüzüğü aldık. En azından şamanda hallederiz. Sinsi zehir para etmez. Unutkanlığı atacağım abi. Para edenleri toplayacağım sadece. Envanteri çok doldurmak, çerçöp yapmak istemiyorum. Bakalım bir tane daha kötü ruh alabildik mi? Alamadık. Sağlık olsun. Hop şöyle ikinci kötü ruh kovma kağıdı da geldi. Çok çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Böyle ETP görevi de bitmek üzere. Bakalım buradan biter büyük ihtimal. Bunu da alalım. ETP görevi de bitti. Gayet güzel. Onu da aradan çıkarmış olduk. Rahat rahat metin bulabiliyorum. Fazla kalabalık değil büyülü orman. İkinci kötü ruhu da aldık. Hedefim şöyle bir 20-25-30 tane kasmak. İnşallah kasabiliriz. Gerçekten hep vermekten kurtulurum en azından. Ne kadar çok kasarsam o kadar iyi. Şu iki skill'de bir an önce P'lemem lazım. Önemli skill'ler çünkü. Devam edelim bakalım. Ben şimdi tek tek göstermeyeyim. Her kötü düştüğünde gösterirsem video çok uzar. Böyle bayağı bir metin keseyim ben. Saati gösteririm. Arada kayda girerim. Arkadaşlar bu arada bir takasımız oluyor. Arkadaşlar sunucusunda 4 won veriyorum. Safir'de 1 won alıyorum. 1'e 4 takas yapıyoruz. Haberiniz olsun. Buradan da arkadaşa selam olsun. Böyle 22 won vardı. Ben de 22 won'u veriyorum. 4 won 1 won şekilde takas yapıyoruz. Orada 5.5 won alacağım. Onu da göstermiş olayım. Sonra won nereden gelmiş demeyin. O şekilde yapıyoruz. Böyle arkadaşlar göstereyim. Arkadaştan 550 M para aldım abi. 22 won da arkadaşlar da verdim. 1'e 4 bir takas yaptık. Haberiniz olsun. Güzel arkadaşlar da boş boş duracağına en azından Safir'de işimi görsün. Bu şekilde takas yapmış oldum. Onu da göstermiş olayım. Bu arada YouTube'da canlı yayındaydım. Bayağı bir kötü ruh kovma kastık. Sohbet muhabbet ederek yayınlarla sizi bekliyorum. Akşamları yayın açmayı düşünüyorum bundan sonra. 24 tane kötü ruh oldu. Sonra kadar 178'e yükseldi. Onun dışında 7 tane ruh taşı düştü. 7 tane de tecrübe yüzüğü düştü. Bir 20 tane de pelerin düştü abi. Gayet güzel kastık bence. Bir saatlik bir sürede abi.
24 tane kastık. Gayet güzel. Gece de münzevi etkinliği var. Ona da yine canlı yayında katılacağım. Onu da videosunu bir sonraki video izlersiniz. Bu videoyu bitireceğim. Atacağım size artık. Gayet güzel kastık bence. 7 tane de bende vardı zaten. Ve 31-32 tane falan kötü ruhumuz oldu. Tertemiz. Kullanırız skill'leri G yapmak için. Gayet iyi. Tertemiz abi. Zaten ticareti yok. Mecbur surada kullanacağız. İyi kastık. Çağrı neredeyse 106 level olacak. Yani bayağı da XP bonus geliyor. Güzel oldu. Güzel bir şekilde değerlendirmiş olduk. Böyle ara sıra etkinlikleri değerlendireceğim. Kötü ruhları, münzevileri denk geldikçe yapacağım. Bedavadan skill'leri geliştiririz işte. Gayet güzel. Ben biraz daha katılacağım etkinliğe. Biraz daha düşürmeye çalışacağım ve 30'a falan tamamlarsak güzel olur. Düşük liste gösteririm. Böyle etkinliği bitirdik abi. Malum sayıyı kastık. <laughs> Güzel güzel. Fena değil. 7 tane de bende vardı. 38 tane kötü ruh kasmış olduk. Gayet güzel. Güzel bir yayın geçirdik. Güzel bir etkinlik geçirdik. Videoyu kapatmadan önce şamanla birkaç bir şey daha yapacağız. Ona bir şey çıkaralım. Kahramanlık madalyası çıkaralım. İnşallah çıkarabiliriz. Ondan sonra sürgün atalım. Ondan sonra ufaktan videoyu bitireceğim. Videoyu bugüne yetiştireyim. Şu tecleri falan da şamana vereyim abi. Şamanın teci bitmişti. Şamanı bir ayarlayalım bakalım. Böyle şamana geçtim. Şamandaki parayı da Sura'ya verelim. Biliyorsunuz takasla aldığımı söylemiştim. Onu da Sura'ya verelim abi. Şimdi tecleri aldık. Yapbiler, sudaklar, mudaklar, potlar, modlar, ULXP her şey hazır. İtemleri de Sura'dan aldım abi. Şimdi kahramanlığın 26 dakikası kaldı. Kahramanlık madalyası çıkarmaya çalışacağız. İnşallah bizi fazla zorlamaz. Elimizdeki sandıklarla çıkarsa gerçekten beni mutlu eder. Hadi bakalım. İnşallah çıkarsın. Fazla zorlama beni. Üste giden tecrübe yüzüne de okeyim. Ama kahramanlık istiyorum. Asıl istediğim kahramanlık abi. Verirsin. Daha önce kolay şekilde vermiştin. Yine verirsin. Üzme bizi. Kahramanlık arasına para vermek istemiyorum. Balık sandığına. Çıkar. En azından bir günlük daha çıkar. Demirci kitabı çıktı. Çok güzel. Nice abi. Gerçekten şu an sandıkların parasını çıkardı. Sandıklar zaten 127,5 M yapıyordu. 51 açım. Şu an ben sandıkların parasını çıkardım. Her türlü kârdayım. Gram zararım yok şu anda. Fazla fazla kâra geçtim şu anda gerçekten. Benim için aşırı iyi oldu. Şu an mük kârdayım yani. Bayağı kârdayız şu an. Bunu satarız. Bu bize şu an temizinden kâr. Çok güzel oldu. Şunları da üst üste biriktireyim abi. Şöyle atayım şuraya. Tertemiz oldu. Demirci. Nice abi. Bunu suraya verip pazara atarız. Ticareti var diye biliyorum. Bir de kahramanlık verirsen çok güzel olur diyecektim ki hem demircinin kitabı verdi hem kahramanlık madalyası verdi. Sen adamsın. Bu şamanın sandık açım şahsın. Çok güzel. Kaç açım kaldı? Burada 1 var. Burada şöyle 3 yaptı. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 açım kaldı. Bunlardan da bir kahramanlık daha çıkarırız inşallah.
Güzel oldu ya. Şu an çok kârdayız gerçekten. Hem demirciler hem üste giden teciler, arttırmalar, kötü ruhlar vesaire vesaire derken iki tane de kahramanlık aldık. Çok güzel. Nice. Hiç zararımız yok. Tertemiz. Tertemiz. Aşırı mutlu oldum. Buradan da güzel kâr ettik. Büyük ihtimal güzel para ediyordur demircinin kitabı. Şöyle bir odaya bıraktım abi. Burada kasıla dursun. İnşallah bir sonraki video sürgünden çıkmış oluruz. 95 olmuş oluruz. Bu arada göstermediysem göstereyim. Yurt Novisit'te 115 var. Bunlar biraz daha biriksin. Bir sonraki video toplu bir şekilde oynarız abi. Şöyle burada kasılsın ufak ufak. Kırmızı slotlara da atacağım. Ufak ufak burada güzelce kasılsın. Gayet güzel bir video oldu. Kazançlı bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Like, yorum atarak kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.